Yeme bozukluklarının anne kız ilişkisi ile ilgili olduğunu daha önceden söylemiştiniz. Yani yüksek oranda onunla ilgili olduğunu. Bir anne nasıl davranır ki çocuğunun yeme bozukluğuna sahip olma ihtimali artar? Yani yanlış davranışları söyleyebilir misiniz?
Aşırı zorlama. Yani bir çocuk doğası gereği sınırları zorlar ama sınırı geçince ne yapacağını bilemez. Sınırlar çocuklar için çok önemlidir. Stres çocuklar için çok önemlidir. Ama çocuğu ezecek ölçüde kontrol, sandalyeye bağlayıp da yemek yediren var. Aşırı zorlayıcı olmak çok büyük sıkıntıdır ve uzatmak çatışmayı. Bir çocukla inatlaşmak onun pekişmesine neden oluyor. Bu noktada özellikle titiz, kontrolcü, aşırı baskıcı olmanın çocuğun ruh sağlığında inanılmaz olumsuz etkileri oluyor. Annelerin bu kadar koruyucu, baskıcı olmamalarını, özellikle çocuk yemek yemiyor, iştahsızsa, hani hocam 2 gün yemiyor diyorlar. Hani daha sevdiği bir şeyler yapılabilir, iştah şurubu verilebilir, başka, ama inatlaşmamalısınız. Asla inatlaşmamalısınız. Bu çocukları bozuyor. Bunun uzmana gidip düzgün yardımını alın. Gerçekten bu iyice artan Instagram anneliği denen, hani banyo ısısı 37.6 olursa sorun olur mu gibi, şu kalori şöyle veriyorum, bunu böyle veriyorum, ejder meyveli smoothie yaptım bilmem ne filan. Hani buradan çıkılması gerekiyor. Çocuğun biraz rahat büyütülmesi ama sınırlarının iyi tanımlanması gerekiyor. Gündelik hayattaki fizyolojik alanların sınırlanmaması. Hani yeme, içme, uyku gibi alanlarda tatlı sert kuralların konması gerekiyor. Baskıyla zorlar, onun kişiliğini ezerseniz bu bir süre sonra yeme bozuklukları olarak ortaya çıkabiliyor. Başka sorunlar da çıkabiliyor. Yani bunu yapmamanızı şiddetle öneririm. Rahat bırakın çocukları. Muhabbetle kalın.